Minişler markette. Kardeşim bak sana diyorum. Sana diyorum bak, bunu kaçıncı defa söyleyişim. Burada çikolata satılmıyor. Ama burası market, satılması gerekiyor. Hey, nereye? Beni de bekle. Kafam acıdı, kafam. Burada kozmetik ürünleri satılıyor. Oyuncağı ne yapacağım ben? Hey, ben bir tane bilgisayar alacağım. Ne kadar fiyatı? Dur bakayım hemen. 18 lira, yani 19 lira. Yani 20 lira. O kadar param var. Tamam, alırım. Oley. Alayım ben hemen. Of. Bir tane de top alayım mı? Almayacaksın. Şaka yaptım. Seni yalandan anladığını anlıyorum. Şu çantayı alayım bir tane. Şöyle. Yakışıyor mu bana bir tane bir bakayım. Of of. Of. Başım acıdı. Tamam, oldu oldu ya. Ben bunu alıyorum. Aldıklarımızı şuraya koyacağız kızım. Tamam anne. Bir tane de yelpaze alayım. Şurada bir sürü toka var. Kızım gelsene, bir sana bir tane kanat almayı düşünüyorum. Oley annem. Bak şurada bak. Kaç liraymış? 5.90 alalım bir tane. Hop aldık. Ben aldım anne. Oraya nasıl ulaşacağız diye çok merak ediyordum. Ama ulaştık. Kızım sana ne aldık? Bir tane oyuncak, bir tane de bu toka. Ben ne aldım? Yelpaze ile çanta. Tamam. Peki o zaman. Peki o zaman ne? Kozmetikten çıkalım. Ha pardon, ben şey alacaktım. Pudra. Sen her gün bir kilo pudra bitiriyorsun ya. Bu pudraların da beni bitirdi. Kızım ne yapayım, bak suratıma bak, suratıma bak. Bak ne kadar çilenmiş, görüyor musun? Görüyor musun bak. Gördüm anne, gördüm, gördüm. Gördüm anne. Senin boyuna kadar geldiğim neden anlaşıldı? Buldum. Şşt, küçük deme bana. Ya of, bunları da bana verdin ya, bir beklesene. Kızım manavdan birkaç tane eşya alacağım. Eşya mı yoksa yemek mi, elma falan mı? Kızım işte anlarsın, meyve, elma falan. Onlardan alacağım. Ya of, yürüsene.
Anne beni de düşürüyorsun. Of kızım gel hadi. Dırdırlanma. Uf, yaş 70 iş bitmiş. Bana yaşlı dedi. Aa, anne dur, ne yapıyorsun? Güvenlik, güvenlik, yardım edin güvenlik. Burada güvenlik yok ama kasacı, kasacı. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Çocuğumu verin bana. Aa! Hanımefendi durun. Kasacı gel buraya. Geldim geldim. Ne yapıyorsunuz? Aa, ayol burada kavga mı edilirmiş? Yakıştıramadım size ha. Bir de bizim komşu kavga ediyor. Seni ayıplarlar ha. Seni bütün komşuları diyeceğim, ayıplasınlar seni. Nefes nefese kaldı kadın. İyi misin, iyi misin? Tamam, tamam hanımefendi ya. Allah Allah. Bence de yani. Şşt, anan kadar yaşına tekme mi atıyorsun sen hı? Benim annem 46 yaşında. Sen kaç yaşındasın? 23. Evli misin bakayım? Evliyim, evliyim, evli olmasına da. Niye sordunuz bunu? Bizim gibi yaşlılar, benim yaşım bitmiş. İş bitmiş. <laughs> Neyse ben gidiyorum manava. Hanımefendi kızınızla siz neden kavga ettiniz? Bence de niye kavga ettiniz? Bilmiyorum. Gel kızım, özür dilerim. Ben de senden. Canım annem. Hadi herkes kendi işine baksın. Ben şuraların fiyatlarına bakıyordum ya. Ben de kasadaydım, Allah Allah, müşterilere bakıyordum. Bütün dünyayı ayağa kaldırdık var ya. Beni de kaldırdın. Espri yapmak da mı suç? Of, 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 of. Aferin anne onu. Nereye gidiyoruz? Deterjan kızım, deterjan, deterjan, deterjanı biliyor musun? Ve benzeri. <laughs> Vay, değişmiş burası. Kızım, aldıklarımız nerede? Ben getiriyorum hemen. Ah, ben de şuraya bakayım. Anne yardım etsen yani senden minnet duyacağım, yani minnettarım. Bana bir yardım etsen. Of. Yürü yürü yürü. Ya annem şu pudran o kadar ağır ki. 2,5 kiloluk bir pudra. Şşt. Ama öyle deme. Bak inceliyor, bak incildi incildi bak. İyi misin, iyi misin? O sana şaka yaptı canım. Annemin bu sinirli bakışına hayranım. Aa, galiba burada bir çamaşır sepeti varmış. Benden büyük ama o da. Anne çamaşır sepeti buldum. Çamaşır sepeti nereden çıktı? Kafam attım tuttu ama. Of, çok ağır bu. Tamam kızım, ağır olsun ağır. Ben şuradan ne alayım? Aa, bir şey buldum. Ben şimdi gidip kozmetiğe. Anne biraz kozmetiğe bakabilir miyim bir de oyuncaklara? Bak kızım ama geç kalma. 5 dakika duracaksın, tamam. Ay pardon. Bunu unuttum. Aman. Kızım artık seçsene ya. 1000 tane oyuncak var. Hangisini alacaksın? Bunu alacağım. 80 milyona. Tamam. Ben onu evime harçlık yapardım ya. Üf, anne ya bir sus ya. Kabuğuna koyamaz mısın bunu? Koyamam kızım, koyamam. Yasak. Beni bekle bari. Hi hi hi. Annemden gizli bir sürü şey koyacağım ve paralar tutacak. Bir tane şu robottan alayım. Şu robot çok güzel. Robot. Bu oyuncak da güzel aslında. Bu yılan da güzelmiş. Vay canına, bu maymun daha daha güzel. Şimdi gelelim kozmetiğe. Kozmetikte ne var? Kozmetikte, kozmetikte, kozmetikte. Şunu alacağım. Sonra şu topu alayım bir tane daha. Şu tarağı alacağım. Şu tokayı alacağım. Aman düşürdüm. Kırılmamıştır. Şu ayakkabıyı aldım. Şunu alayım. Şemsiyeyi de alayım. Aa, bu burada kalmış. Bunu almıştım ben. Şunu şuraya koyalım. Kızım kaç lira tut? Kızım 5 dakika doldu, gel yanıma. Tamam. Çabuk gel. Tamam, şunu da alayım gidiyorum. Geldim anne.
Kızım getir bakayım onu. Getir bakayım onu. O şeyi getir. Getiriyorum anne. Of. Çok ağır bu ya. Of. Eyvah, oyuncak fırladı. Tamam kızım, bir tane deterjan alıp çıkacağım. Aldım. Tamam annem. Şunu şuraya koyayım. Gel anne. Tamam. Of, bu ne kadar ağır böyle. Of. Aman kasaya gideyim bari. Hah, buyurun hanımefendi. Borcunuz 80 lira. Tamam, şuradan alın. Teşekkürler. Alın hanımefendi. Ben alacağım. Bu futbol oynayanlarını çok seviyorum. Anne gel, çok yavaşsın. Uf, tamam ya. Ay sıra bizde. Kızım sen bunun içine ayı ölüsü mü koydun? Hayır anne, eşek ölüsü koydum. Eşek ölüleri daha ağır olur ya. Şşt, doğru konuş bakayım. Ben öyle dedim diye sen de hemen espri yapma. Espriciyim deme. Espri yaptım. <laughs> Bu da bir espriydi değil mi? Çok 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 saçmaladın. Ay, buyurun efendim, ne aldınız? Bunları aldık, görmüyor musun? Kör müsün? Gözün görmüyor mu senin? Tabii ben gözümden 2,5 sene ameliyat oldum. Yani 2,5 sene geçti arasından ameliyat olalı. Sorduk mu? Sorduk mu? Tamam. Ben alayım onları hemen. Dıt. Markete alsalardı ya. Şuraya koyayım. Şöyle. Dıt. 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 Ben de biraz daha deterjanlara bakayım. Kızım sen söylersin. Dıt. Tamam anne. Aman kasaca devrildi. Dıt. Dıt. Vay canına. Bol bol para gel. Dıt. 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 Of. Elim yoruldu. Ne kadar çok severmişsiniz. Dıt. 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 Dıt dıt. Oh sonunda. Anneni çağırsana yavrum. Tamam anne. Anne mi dedim ben sana? Üf, olmadı bir de baba deseydin. Ben şuna bir sorayım, çok pahalı. Ne soracak acaba? Anne anne hadi gel. Tamam yaptılar mı? Geldim. Geldim. Ben de geldim. Kaç lira tuttu kızım? Söylemedi. Of, ben ona gösteririm şimdi. Gel bakayım kasacı.
Aman geldik ya, geldik. Şimdi kaç lira tuttu? 359 lira 99 kuruş. Ha, 360 lira. Tamam. <gasps> 360 mı? Ben 2, 4, 5 tane şey aldım ya. Niye o kadar pahalı tuttu? İade yapamıyoruz canım benim. Ne? Kızım. Kızım sen ne yaptın? Ne yapmışım anne? Oyuncak aldım. Evinde. Evimizde. 2,5 ton kadar oyuncak var. Anne 2,5 değil. 2,5 der yani 2,5 ama yani 300'e tamamlayacaktım. Tamam tamamla tamamla. Yanımda şu an 50 lira var. Hayır efendim. Ya bırakırsınız? Tamam alın alın. Hepsi bu. Hepsi bu. Bakayım kaç lira? 480, 800, 900, 1200, 200, 1300. 1300 lira vermiş. Bir geri kalanı vermeyeceğim. Tamam. Hepsi bitti mi? Tamam bitti. Ben size geri poşetinize koyayım. Bir zahmet. Koydum hanımefendi. Koymuşsunuz. Teşekkürler. Bu tara biz aldık mı ki? Neyse aldık. Evet aldık aslında. Evet aldık. <laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu video şu amaçla çekilmiştir. Arkadaşlar annenizden gizli ve babanızdan da gizli alışveriş sepetini götürüp oyuncaklarla doldurmayınız. Çünkü belki yanınızda pek fazla para yoktur. O yüzden zor duruma düşebilirsiniz. Ve kötü duruma düşersiniz. Neyse bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolarınızı göndermeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Aman bu sahne biraz kötü oldu. Kafam ağrıyor.